Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Guess the Song or Die oyununu oynayacağız. Yani şarkıyı tahmin edeceğiz ya da öleceğiz. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Tamam, oynuyoruz bir de. Woo, Sibel Özekici yayından canlı. Bu mu? Bad Guy değil. Evet. Budur ya. Yes! Doğru biliyorum. Lav yükseliyor. Tabii ki de B T S. Biz biliriz. Ne kadar videosunu çektik. Ne alaka?
Cause I didn't want anyone thinking I still care or don't.
Justin. Sesler anlıyorum. Şarkıları bilmiyorum. Ama yavaşladık. İlk tahmin etmedik hemen. Evet, ay yükseliyor. Söyle söyle söyle. Ay çok eğlenceli bir oyun bu. Hadi bakalım.
Passionate from miles away.
Drake Drake. Geç kaldık ya. Çok geç kaldım ya. Üf. Sıralamama mı bakıyordum? yüz yirmiyim ben.
You make me feel
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than.
Ben Eminem'i tercih ediyorum. Favori için oy ver diyor. Ben favorimi seçiyorum herhalde. Bruno Mars seçilmiş. Can't find the floor, and my love. Yanlış cevap beni geçti. Fu doğru densin ya. Allah eridim ya. Nasıl yandım ya. I love yükseliyor çabuk. on bir blok aç.
What you know about rolling down?
Bu mu? <laughs> Ya yine eriyorum alevler içinde, bu ne? Yükselmeyecek.
Can't
Be friend. I know, I know.
I walk this empty street on the
Kesin Bruno Mars seçilmiştir.
be Can't be friends, but I'd like to.
My friend. Ariana Grande seçilmiş. Okey. Ay çok heyecanlıyım. Hadi hızlı on iki blok artacak. Ben çok... Evet. Ya çok geride kaldım ya. Of. Niye böyle oldu? Bir kere yanlış verdik işte cevap. Ya eridim ben. Ay, öldüm ya. Sibel Özekici ele geçirildi. Yeniden yaşayacağım tabii ki. Ya. Hey ya. yirmi dokuz Robux verip tekrar canlandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevap veremedim öldüğüm için. Tekrar. Yeniden canlandım. Rasputin over at the Russia Queen. Mirror. Yes. Mirror. Nasıl dans ediyorum ama ya, şu halime bak. <laughs> Green Day biliriz biz. Yes yes yes. Yalnız bunlar da bayağı iyi biliyor. Rakiplerim de çok iyi biliyor. Ay hayır. Ya nasıl öldüm ben yine ya? Tamam tekrar devam edeceğiz. Bekleyin. Geliyorum. Geldim geldim ha. Hızlı cevap vermem lazım hadi. Hani ben... Ne oldu şimdi? E ben burada kaldım. Kendimi izliyorum şu an. Ha oyun üç e, saniye içinde başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy verme. Kendime oy. <laughs> Tamam zor olsun. Zor olsun zor. Tamam hadi orta olsun. Kolay mod seçilmiş. Oo siz de hemen. En kolayını seçiyorsunuz. Hadi bakalım neymiş? Evet gayda. Biraz daha hızlı olmam lazım. Hadi. I got news, I got news. Yes yes yes. Ay çok heyecanlıyım. Bu sefer ikinci miymişim? Hmm. Hızlı ol, hızlı ol. sıfır sekiz hızlı ol. Bu kim, bu mu? Ha. Yes. Bir olarak bilmişim. Yalnız ikinci sıradayım şu an ha. Yükselmeyecekmiş. Baby don't hurt me. Don't hurt me.
Trust me, I'll give it a chance now. Take my hand, stop it, and the Trust me, I'll Give it a chance now. Take my
Buraya geçseydim puan mı kazanacaktım?
jukebox and then we
Siz nereden anlarsınız ya? Siz nereden anlarsınız? Yaşınız yeter mi?
Is our fate. I'm your
Yo, Jason, Jason.
This is
Evet. Oo, diyorsun. The money, some money. Biz Lisa'cıyız oğlum. Lisa'cıyız biz. Hemen bilmişler ya. Geriye düştük. İyi mi? yedi blok aç.
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends.
Bu bu.
You're not my
Evet. Ya yine çok gerideyim de neyse yükselmişiz biraz. Üç kişi mi yarışıyor sadece? Çoğunluk neyi seçer onu mu şey yapacağız? Ben o zaman Michael'ı seçerdim ama çoğunluğa bakıyorum herhalde. Evet. Nasıl dans ediyorum ya, süperim. Bu mu? Bu mu? Aa! Attım valla. Bunu hiç bilmiyorum çünkü. Ve ben de yani ona rağmen dördüncü olmuşum. Love yükseliyor arkadaşlar. Sekiz blok alacağım. Psycho. Paralarımı verin. Ne olur geçeyim şu Gabarek'e geçeyim ya. Gabarek'in mücevherlerine bak. Love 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 love. Ya yuh ya. Beşinci sırada bilmişim. Allah kahretsin beni. Hızlı olmam lazım hadi. Aa. God no, I wanna be. Kesin One Direction'ı seçerler. Oha. Siz biliyor musunuz ya bunu? The Vampire Diaries'da çok çalardı o. on beş blok arç. Hmm. E üç. Hiç yoktan iyi. Hadi on bir blok. Bu sanatçıyı bilmiyorum ama diğer ikisinin seslerini tanıdığım için. Evet. yedi blok. Beşinci bildik yine. Yapacak bir şey yok. Halledeceğiz.
Goodbye. Yeni şarkı herhalde bu. Come on. on sekiz blok. I'm glad you came. I'm glad you came. Hemen nasıl biliyorsunuz ya? İnanılmazsınız gerçekten. Imagine Dragons. Ya son bildim, inanamıyorum. Ben favori sandım ya. Çok geride kaldım. Puh. Direkt belki de ses şeylerden tanıyorlardır. Kız sesi veya erkek ses olarak. Ama ben direkt anlamaya çalışıyorum. Turda yükselmeyecek.
When I popped off, then you
Tabii ki de sensin kalbimin şarkısı. Mars seviyor. So much for yirmi üç blok geçim. Hmm. You are. Yes! Birinci olarak bilmişim. Geliyor love, geliyor vallahi. Birileri öldü arkadaşlar. on altı blok. One more time. Ah, hadi bakalım. Yükseliyor. on blok. Bu mu? Ay! Popeye neymiş ya? Allah kahretsin be. Kötü oldu. Eriyeceğiz birazdan arkadaşlar. Yükselmeyecek, okey. Let me be a woman. Bu favoriyi neye göre seçiyorlar? Çoğunluğa göre mi? Okey, on yedi blok artacak.
You sold me for parts.
Bu mu? Bu mu?
<laughs> Aa, çok geride seçtim ama bilmiyorum ya. Ay eriyeceğiz. Şu kesin. Şu da olabilirdi yalnız. Galandis de olabilirdi. Zordu bu. Yine birileri öldü. on bir blok.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Şarkıyı biliyorum ama yanlış söyledim. Allah kahretsin. Bununla ne alakası? Öldüm işte. Öldüm. Öldüm, Allah kahretmesin ya. Neyse, herkes mi öldü arkadaşlar? Ben ikinci oldum. Vallahi de ikinci oldum herhalde. Arkadaşlar zor olsun ya. Gelin biraz zor oynayalım. Hadi gelin zora, gelin zora. Hadi orta olsun. Orta mod. Hadi bakalım.
And I'll tell you all about it when I see you.
I see you again. Oh. Her şarkıyı da biliyorum ha.
And I'll tell you all about it when I see you.
Çok dinlerim çünkü. Bu sefer birinci olmam lazım.
I might kill my ex.
Allah kahretsin. Ne bileyim ben ya. Puh. Neyse, herkes yanlış bilmiş. İki kişi dışında. Ay şimdiden ölemem.
Baby, calm down, calm down.
Calm down.
Yo, this your body, it puts in my
Nasıl oynuyorum şurada? <laughs> Çok iyi oynuyorum. Lav geliyor lav. Yükselmeyecek okey.
I love it when you call
Call me señorita.
I came in like a wrecking ball.
Ben Miley Cyrus seçmek istiyorum. Aşırı seçerdim ama. Girly'yim çünkü. <laughs> Wrecking Ball. beş blok evet.
Way too beautiful, girl.
Çok yavaş ya. Okey, herkes Beautiful Girl seçmiş. Ortası harbi zormuş ha.
You can stand under my umbrella.
Ya umbrella.
You can stand under my umbrella.
And my umbrella. Ella, ella, e, e, e. Under my umbrella. Yes.
Isn't it lovely?
On my own. My heart is lonely.
Hey there, Delilah, what's it like in New York City?
Ben bu şarkıyı çok severim.
I'm out of my mind.
Like to win anything. Bunu da çok severim ya. Bu olsun hadi Bruno Mars. Like to win anything. I just wanna live my pain. on iki blok. Feel love. Hadi arkadaşlar hızlı olun. Hızlı olun seri. Seri ilerleyin seri. Hmm. Elton John. Of ya, çok az seçtik. Bu ne yapıyor?
Happiness is the same price as red bottoms.
Hı hı.
Happiness is the same price as red bottoms.
Come on girls. Yes. Oha, ben en son mu seçmişim? Yuh. Lan yükselecek birazdan, beni ele geçirecek gerçekten. Yükselmeyecek, okey. Eminem'e bayılırım.
Da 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 da. When I popped off, then you go. Lately, I've been, I've been thinking. I want.
Yes.
Lately, I've been, I've been thinking. I want you to be happier.
Marshmello seçmişler. yirmi bir blok.
Surrounded by your embrace, baby, I can see Surrounded by.
Maybe I became a hello. on iki. En sevdiğim, bayılırım. But love is waiting song forever, you and me.
Do you get deja vu when she's with you? Do you?
Zoru ne kadar zor acaba? Herhalde hiçbirini bilmeyeceğiz zorun. Kolay, bayağı kolaymış ya. O yüzden yükselmişiz.
You know I said that I am better now, better now.
Benim favorim Toto arkadaş. Yes! Michael Baba. Benim nesil Bon Jovi'yi çok iyi bilir arkadaşlar. on dört blok artçı.
Coming at you with supersonic speed. Uh, summer, lama, doom, lama, you assuming I'm a human, what I gotta do?
Yeah, Eminem!
Good for you, you're doing great out there without me, baby. It's not about the money, money, money. We don't
Money, money, money.
I would love just to be stuck
Jessie J.
Good for you, you're doing great out there without me, baby. God, I wish that I could do that.
Passionate from miles away. Passive with the things you
Yes. Woohoo. bir nokta iki saniyede basmışım. Bir öldü. dokuz blok. Same as you was. As you was. As you was. Yes. Ne olur birinci ben olayım. yirmi yedi blok. Mirror. Hey, kötü peri severiz. İnanamıyorum. Çok iyi gidiyorum şu an. Allah dostum. Yükselmeyecek, okey.
Should tell my boyfriend what I've been doing.
Yes. on yedi blok. To us. Aa, çok geride kaldım. İkinci sıradayım. Düştük ya. Öldüler birileri. Aa, sıfır sekiz birinci sırada kaldı. İnanamıyorum. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte ya şarkıyı bulacaksın ya da öleceksin adında bir oyun oynadık. Ben oyuna bayıldım. Gerçekten aşırı eğlenceliydi bence. Umarım benimle birlikte sen de eğlenmişsindir. Eğlendiysen like'a basmayı unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.